Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny bir oynuyoruz. Hemen videomuzu başlayalım. Abone abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hemen hard'dan direkt başlayalım. Gir gir gir. Direkt bitireceğiz, gideceğiz. Çok uzun sürüyor açılması ya. Hadi gari ya, hadi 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 hadi. Bak çok seri. Serinin krallığını oynayacağız bak. Biraz sesini açalım, ses kasarız. Bak şuralara. Bir şey yok. Tamam. Koş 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 koş. Çıkmayacak bir şey. Boş boşuna bakıyorum. Tamam, çok iyi iyi. Al. Tamam gir. Tamam. Buradan direkt bahçeye gidelim. Açalım. İnşallah bir çekiç verir ya. Ne verdi? İyi değildir ama olsun. Koş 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 koş. Keşke şunu bak etseydim oradaki şeyden ya. Şunu ver. Ne oluyor lan? Ha, tamam. Direkt örümceğin oraya gidelim. Ananı! Orospu. Ya kapan koymuş göt veren ya. Hadi kalk ya. Ay gün boşu gitti ya. Direkt alalım onu. Tamam. Tamam. Direkt şey bug yapalım. Eğil kalk bug'ı. Hiç etlen metlen uğraşmayalım. Koşuyor mu? Lan geliyor. Oğlum beni öldürmeye geliyor lan. Bu buraya gelmiyor değil mi? İnşallah Granny buraya gelmiyordur. Yoksa bok yedim.
Oğlum her yerim. Oğlum. Hemen burada ses çıkartalım. Gelsin direkt. Biz buradan aşağı atlayalım. Buradaymış lan. İki tane aynı, aynı yeri koydu lan. Eşek. Ya şuradan bile ayağın kırılıyor ya. Tamam. Göz, gözünü kör ederiz. İyi, iyi. Ne var sende? Ya almadık lan. Baktı sadece. Burada bir şey var mı? Şimdi gelecek bu. Dur bakayım. Yetişir miyiz? Yetişiriz. Yetiştik. Tamam. Bunu buradan bir yollayalım. Bunu alalım. Al şunu. Ver şunu. Ses çıkartalım azıcık. Aa gelmiş. Ya abi ya. Ses çıkartacağım diye öldük ya. Ben de akıl yok ya. Akıl yok bende ya. Ya abi boş boşuna ölüyoruz ya. Boş boşuna ölüyoruz ya. Ver şunu direkt ya. Huu, refleks no bir. Tamam. Dur dur. Göz açılacak şimdi bunun. Şunu verebileceğim mi? Sen oraya git. Ben de buraya gideyim. Tamam. Şuralara hemen bak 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 bak. Batarya iyidir. Gelecek, geldi geldi geldi. Göz açılmamış lan daha. Açıldı. <laughs> Nasıl görmüyor ya? Gözüm kör oğlum. Buraya dönüyor, görmüyor lan.
Ben oradayım bak. Hadi artık ya, sıkıştık burada. Tamam sen dışarı git. Gel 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 gel. Boğul şimdi orada. Biz de işimizi yapalım. Tamam. Biz en yeni partını almıştık lan. Dur lan. Şuradaydı tamam. Nasıl direkt aküyü takalım. Şey. Neydi lan onun ismi? İşte anladınız ya, o videoları sıkmak için. Tamam bunu takalım direkt. Tak. Ne kaldı? Bu kaldı. O kaldı. Tamam. Ya be ses mi verdim ben ya? Bir daha turla, bir daha turlayacağım. Tamam koş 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 koş. Şuradan gir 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 direkt. Tamam. Oğlum ses mi verdim lan ben? Buraya gelecek o. Benim buraya gittim biliyor tabi. Bir sen mi akıllısın? Ses kasıyor. Yok lan gitmemiş oraya. Lan şarjı kaldı. Durun bir şarjı takalım. Tamam taktım. Şimdi o kitabı direkt örümceğin oraya gidelim. Oğlum dur lan tak, ta, prize takmışım tamam mı? Ucunu takmayı unutmuşum. Şunu ver. Oğlum kastı lan şarjı takınca.
Oraya gitsen. Ben buradan işim devam edeyim. Buraya bakmadık tamam. Buraya bakalım. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geri şuraya. Ben seni bırak gidelim. Çok iyi lan. İki boş, öldürme iki boş boş ama sıkıntı yok. Hadi ya, ne şittin sen, ne şittin sen bu kadar? Daha yerinden çıkmamış. Normal olsun, çıkıp gideceğim de. Aldım. Koş, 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 koş. Nasıl gördün ya? Tamam. Kapan yoktur, tamam. Koş. Şuradan gir. Oğlum buradan girilmiyormuş. Gir gir gir. Tamam. Bunu biz bir daha boğalım. Bir boğulsun bu. Ver. Böyle git. Biz işimizi yapalım şimdi. Şunu sık, şunu sık, şunu sık, şunu sık, şunu sık, şunu sık. Tamam. Sen bir geber içindeki şeyi alacağım. Şunu alacağım. Çarka. Oğlum bo boğulgar ya. Tamam. Boğuldu. Aç ver. Bunu attım buraya. Al şunu keye. Spell şirkeye. Ya şuradan bir şey verseydin keşke ya. İyi. Şunu at şuraya. Tamam. Numara da görmedik ya. Ya ben malım ya. Çark almayı unuttum. Ben neden buraya geldim? Bir tornavida alırım, ondan sonra bir şeyler alırım. Gelirim zarı, ben işi değilim. Tek şey asansör kaldı.
Öleceğiz ya. Bekle. Totem yapacağız, totem. Hiç sayı görmedim. Allah'ın dediği olur. Tamam lan patma çok iyi. Bunun bir kapının şeylerini keselim. Koş koş. Arkasını, arkanı dönme, arkanı dönme. Tamam. Biz bu Granny'yi bir daha boğalım. Çabuk gel ya. İşimiz gücümüz var burada. Tamam. O bu olsun. Biz burada şey keselim. Şunu düşürelim bak lan. Bütün ses yapacak şeyleri düşürelim. Şimdi orada böyle. Şu bir daha parla. Bir daha parla. Burası. Düştü mü? Evet düş ya. Buradan böyle böyle buradan böyle. Ya Granny gelecek. At şunu. Onu da atamadık zaten. Çabuk gel, çabuk git. Git git git. Git, yokum işte, yok. Yokum ben. Hadi hadi. İşimiz gücümüz var burada ya. Sen git oraya. Cırtlayacak ya. Ha karkey çok iyi. Şunu şu ananı aşağı atamadım. Ya salak mı, aşağı git. Ya abi aşağı gitsene ya. Ya bütün günleri bok bokunu harcadık ya. Acaba gasolin nerede? Ya bir Weapon Key ver, düşürelim şunu ya. İnşallah var ya o arabanın bagajından.
Ne oldu lan? Oğlum aşağı attım ona ses gitmedi. Ya abi ya yürü git yürü git yürü git. Ya. Senin var ya evini ya. Her yere cartlıyor ya. Bitirmezsek var ya. Boş boşuna video uzuyor ya. Kalk hadi kalk ya kalk. O araba şeyini alacağım. Açmadan var ölmek yok lan. Açacağım lan. Aç, açayım ondan sonra öldür beni. Arabanın şeyi. Burada. Bak. Yine çıtlıyor. Duymadım yoksa. Şimdi gelir. İnşallah bunun için de attım değil şey. Bunu açmaz. Açtık. Tamam yürü git. Yürü git yürü git. Aşağı git be. Ya da aşağı gitme, yukarı git. Hayır. Neyse tamam o şeyden gideriz. Gittiğinden emin olalım. Bas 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 bas. Bas. Tamam. Kapat şunu. Koş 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 koş. Daha hızlı daha hızlı. Ya ayağın nasıl kırılıyor ya? Şuradan düştün ya. Bir metre anca vardır orası. Yok lan bir metreden fazladır. Weapon key ver de. Helalsin lan. Bunu bir daha bayıldım. De ben o şeyi açmadım. Neyse o açar. Her şeyi bilip baya. Bak yukarı çıkacağım. Yukarı çıktığım zaman yukarı yukarı çıkıp bakın öldürecek. Bak, padlock verdi bitsin boyun ya. Ha bir de gasolin var. Bir de onunla uğraşacağız. Ha sesini duymadın mı sen ya? İki saat bekliyoruz seni. Şimdi gel. Şimdi gel sen. Birmiş lan. Sebebi varmış.
Hani Samet'im, ben senin yanına gel. Gel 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 gel. Ver şuna, ver şuna, ver. Ver. Tamam. Şunu hemen düşürelim. Düş. Tamam. Oha lan, bu şeyde kalmış. Onun orada. Ver. Tamam. Padlock. Gözümü kapattım. Açmadım lan. Bak buradan var gaselim ver. Padlock şeyden buluruz. O örümceğin oradan. Ya abi. Ya salak mısın? Aslında dur lan, kanalizasyonda da geçebiliriz. Oo. Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Buraya gelsin, ben oradan işimi halledeyim. Gel buraya. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Tamam geldi. Al. Tamam. Bak ben buradayım. Dur lan. Gel. Ne? Nasıl ya? Ya ben nasıl vuramam ya? Ya abi sal ya. Bırak, bırakıyorum ya. Hadi görüşürüz, bay bay.